1960'lı yıllarda Fethiyespor'a kaptan olarak futbol oynayan, Fethiyespor Başkanı Esat Bakırcı'nın da takım arkadaşı olan, daha sonra Muğla Yolspor'a da transfer olup Fethiye'ye temsil eden futbolcu, antrenör ve yönetici olarak Fethiyespor'u temsil eden büyük kaptan Yurdanur Uysal hayata gözlerini yumdu. Uysal'ın cenaze namazı, Fethiye Merkez Camii'nde öğle namazına müteakip kılındı.
Merhum Yurdanur Bey'e haklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? Haklarınızı helal ettiniz mi? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin.
Cenaze namazına CHP Fethiye İlçe Başkanı Mustafa Koyuncu, Cumhuriyet Halk Partisi 28. dönem Muğla Milletvekili adayı ve eski Fethiye İlçe Başkanı Mehmet Demir, Fethiyespor Yönetim Kurulu üyesi Metin Sevinç, Fethiyespor Teknik Direktörü Erhan Altın ve çok sayıda vatandaş katıldı.